Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Sahabe diyor ki, cenazeyi yıkadık, kefenledik, kokusunu sürdük. Ya Resulallah bu cenazeyi kıldıracak mısın dedik. Evet dedi diyor. Cenazenin başına geldi. Tam tekbir getirecekken, borcu var mıydı bu adamın sormuş. İki dinar borcu vardı ya Resulallah demiş. İki dinar ben borcu olanın cenazesini kılmam buyurmuş. Ebu Katade isimli sahabi demiş ki ya Resulallah demiş. Bu rahmetten bu adam mahrum olmasın o iki dinarı ben ödeyeceğim demiş. Kefil misin kefilim ya Resulallah demiş. Geçmiş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazını kıldırmış. Akşam olmuş. Ebu Katade sen o parayı ödedin mi demiş. Ya Resulallah daha bir gün geçmedi aradan demiş. Ertesi gün görmüş, e bu kata hadi o parayı ödedin mi sen demiş. Ya Resulallah ödedim demiş, şimdi ödedim. Ha, şimdi adamın cildi soğudu, derisi soğudu demiş. Borç müthiş bir tuzaktır. Onunla yalan başlıyor. Onunla soğukluk başlıyor. Onunla aileler bozuluyor. Müslüman borçlu yaşamaz. Borçlu yaşamayacaksın. Borç büyük bir zulüm sadece komşuların mobille ile yarışacaksın diye borca girilir mi ya? 120 ay borca girende hiç mi akıl yok Allah için ya? 120 ay, 120 dakikası yok bu dünyanın ya. O arada 120 ameliyat geçirme ihtimalin var senin hastanelerde. Kardeşler, bu müthiş bir tuzak, kamçı mamçı değil bu, hançer bu. Neresi kamçı bunun? Sırf mobilyayı değiştirmek için. Arabanın bir model üstüne almak için komşularda var bizde olsun diye filan eşyaya para yatırıp borç kolik olmayacaktın. Olmayacaktın. Olmayacak. Aç mısın? Olmayacak. Çıplak mısın? Çıplak mısın? Çıplak mısın? Ortada, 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 mı Ortada mı kaldın? Hayır. Oturduğu daire daha geniş olacak. Şeriatımız yaşam standartını yükseltmek için borçlanmayı caiz görmüyor. Borç zaruretten dolayıdır. Yatırımdan dolayıdır. Mobilya değiştirmek için, badana yaptırmak için, merdivenleri kaplatmak için, borç olmaz. borç olmaz. Borç yapan bir Müslümanın, acilen vasiyet yazması lazım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, borcu olan Müslümanın, iki geceden fazla, vasiyetsiz yaşamasını yasaklıyor. Kimden borç alıyorsan, kime borç veriyorsan, Abi şunu bir yazalım ya, ayıp be biz kaçacağız mı? O zaman kalsın. Ayıp değil mi? Vallahi değil. Sonra kavga etmek ayıp değil mi ki Müslüman olarak? Allah buyuruyor yazın yazın diyor, şahit tutun diyor. Bizim şeriatımızda borç aynısıyla geri alınır. 100 gram 100 gram, bir kilo bir kilo. Verilen borç beraberinde menfaat getirdiği zaman geri dönerken o faizdir. Ne olursa olsun. Gecikme olursa 27 Eylül, 27 Ekim, öbür 27 Nisan, öbür 27 Nisan gidiyor. Geri nasıl alacağız? Aynı parayı geri alacağız. Aradaki işkence ne olacak? Dua et, hacı filan olsun o adam. Onlar işe yarar. Gerisi ahirette alınacak kimsenin sözüne güvenilmez oldu kardeşim ya ben sana 27 Nisan demiştim ama çok sıkıştın Allah rızası için memnun olurum bana bir ay daha müsaade verir misin o zaman Allah Teala ne buyuruyor biliyor musun ya benim rahmetimi isteyen ona bir müsaade etsin buyuruyor ama Müslüman da görecek ki kardeşim bu adam kıvranıyor zavallı hep de dertler başına geldi bunun bir türlü ödeyemiyor e sen model üstüne model kampanya üstüne kampanya nerede bir koltuk kampanyası i̇mza. imza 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 ihtiyaç yok kampanyalar kaçırmayalım dedik borcun senin çanağını aşmış sen sütcacı dükkanında mal beğeniyorsun Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i bir hadis-i şerifini unutmayacağız İktisadeden eden huzurlu yaşar buyuruyor İktisadeden eden huzurlu yaşar bilhassa hanım kardeşlerimiz evlerinin israf merkezi olmaması için en büyük hizmeti yapmalıdırlar onlar. Rabbimizin huzuruna bir insanla ibadetlerimizi paylaşmak için çıkmayalım arkadaşlar. Allah kula muhtaç olmaktan hepimizi muhafaza buyursun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.